Gazetesi'nden geliyor ilk detayımız. Ee, aslında en önemli gündem maddelerinden biri bu. Ee, kıdem tazminatı ve sendikaların aslında e, bir an önce e, istemediklerinin üç bin altı yüz ek göstergenin E Y T sözünün tutulmasına dair ve diğer ek zamların olmasına dair, gerçekleşmesine dair tüm taleplerinin yazılı olduğu pankartları görüyorsunuz. Ankara'daki sendikacılardan müthiş buluş. Biliyorsunuz ki e, e, virüs dolayısıyla belli eylemlere, yürüyüşlere, e, protestolara iki hafta süreyle yasak gelmişti. Valilik virüs sayılır gerekçesiyle gösteri ve toplantıları yasaklayınca sendikacılar da sendika binasının camlarına çıkıp eylem yaptılar. Sosyal mesafe kuralına uyarak. Pankartlarda E Y T'lilere verilen söz yerine getirilsin, ek zam verilsin gibi talepler yazıyordu. Büro İş Sendikası'nın üyeleri aslında bu pankartları hazırladı ve böyle seslerini duyurmaya çalıştılar. En çok istedikleri de aslında üç bin altı yüz ek gösterge, E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar. Onların da bir kez daha hatırlatmasını buradan yapmış olalım. Bir başka gazetemiz gelsin. Aydınlık Gazetesi'nde son gün
E Y T sözü yerine getirilsin.